Lideri çıktı, ağzındaki baklayı çıkardı. Biz dördüncü maddeyi değişmek istiyoruz. Yani bu da vatandaşla dalga geçer gibi bir söylem. Dördüncü maddeyi değişelim. İlk üç maddenin korumasını ortadan kaldıralım. Şimdi ilk üç maddenin mahiyetine bakalım. İlk üç madde ne diyor? Ülkenin bayrağını tarif ediyor. Ülkenin sınırlarını tarif ediyor.
Hı hı.
Yani bizim biz oluşumuzu tarif ediyor.
İstiklal Marşı'nı ve rejimi, Cumhuriyeti tarif ediyor.
Evet, Cumhuriyeti tarif ediyor. Bununla problemi olan, bunun değişmesini isteyen herhangi birisi yerine ne koyacağını da ortaya koyması lazım. Yani siz ne istiyorsunuz? Cumhuriyet harici bir rejim mi istiyorsunuz? İstiklal Marşı hariç bir marş mı istiyorsunuz? Türk bayrağı haricinde bir bayrak mı istiyorsunuz? Bunu açık açık söylemesi gerekiyor. Dolayısıyla burada sadece bunu da işte iktidarın bileşenlerinden bir partinin başkanı olarak düşünmeyin. Geçmişe sardığımızda AK Parti hükümetinin birçok önde gelen siması, ismi yıllarca bu ülkede iki bin onlu yıllarda ilk anayasa tartışması zamanlarında ilk dört maddeyi tartışmaya açtı. Hatta ben dün gibi hafızamda Bülent Arınç'ın bile bunu çok ciddi anlamda işte dört maddeye ne gerek var, bunlar değişilemez değildir, bunları da değiştirebiliriz dediğini ben çok iyi hatırlıyorum. Ve birçok isim bunları söyledi. Dolayısıyla bu sadece işte Zekeriya Yapıcıoğlu'nun söylediği bir şey değil. Bu e, hükümetin bilinçaltı kodlarında da olan bir şey. Ya buna ne kadar tepki gösterirse göstersin, geçmişlerine baktığımızda zaten bunun e, bir şekilde kendi iç dünyalarında olan şeyler olduğunu da biliyoruz. Burada üzüldüğümüz şu. Bir yapı düşün, ülke yönetiyor ve seçim kazanmak için bir işte altılı masa kuruldu. Karşılığında da işte altı yedi partiden oluşan bir birliktelik inşa edilmiş oldu. Burada kim var? AK Parti var. Sözüm ona Türkiye'nin muhafazakar e, yapısını temsil ediyor. Kim var? Milliyetçi Hareket Partisi. Sözüm ona, ben hiç bu noktada güven bana tesis etmiyor ama Türkiye'nin milliyetçilerini tesis ediyor. Onları temsil ediyor. Güya. Ve bunların içinde olan, yani milliyetçi, muhafazakar, işte o yapının içine Demokratik Sol Parti girdi seçimden önce. Atatürkçülüğü güya temsil ediyor. Bunların masasında birisi çıkıyor, diyor ki dördüncü maddeyi değişelim. Yani şimdi bu kabul edilebilir bir şey değil. Siz hükümetin Türkiye'nin faydasına bir şeyler yapmaya çalışıp yapamadığını düşünüyorsanız normalleşebilirsiniz. Ben hükümetin Türkiye'nin lehine bir şeyler yapmaya değil, aleyhine bir şeyler yapmaya çalıştığını düşünen taraftayım.
Hı.
Yani bu hükümet ülkenin hayrına bir rüya görmüyor. Bu hükümetin bambaşka denklemleri var. Dolayısıyla e, bu bambaşka denklemlerin sonucu olarak benim normalleşmem mümkün değil. Yani bu şuna benziyor. Şimdi anayasanın dördüncü maddesini değişelim diyen biriyle normalleşebilir miyiz?
Ama hükümet demiyor ki onu, AK Parti demiyor.
Tamam ama hükümet dün bunu söylüyordu. Yarın da bunu masaya getirecek. Günün sonunda temel mantıkları, temel maksatları burası. Bu gündem olacak, bu karşımıza gelecek. Türkiye, AK Parti hükümeti başa geldiğinden beri Türkiye'de federatif yapı tartışmaları başlamıştır. Türkiye'de daha önce böyle bir tartışma yoktu.
Türkiye'nin federasyona geçişi anayasanın dördüncü maddesini kaldırmakla aynı şey. Bu tartışmayı bu ülkenin gündemine getiren AK Parti hükümeti neyini normalleşeyim? Bu ülkenin kurucu iradesiyle kavga eden AK Parti hükümeti, bu ülkenin diyanetinin başına getirdiği adam dünyayı yedi kere gezecek kadar yol kat edip yanı başındaki Anıtkabir'e gitmeyen adam, dua etmeyen adam, AK Parti'nin getirdiği adam neyini normalleşeyim? Normalleşelim de normalleşecek bir zemin lazım. Ama senin başındaki hükümet anormal bir hükümet. Türkiye'nin kurucu iradesiyle, Türkiye'nin gerçekleriyle, milletiyle, vatandaşıyla, kültürüyle, tarihiyle kavga ediyor.
Siz muhafazakar bir parti misiniz, Atatürkçü bir parti misiniz?
Muhafazakar Atatürkçü bir parti.
Muhafazakar Atatürkçü olabiliyor mu?
Olabiliyor işte, burada canlı <laughs> örneği var. Yani zaten olması gereken bu, normali bu. Yani Atatürk sanki böyle dine karşı, dinden uzak, dini istemeyen bir insanmış gibi bir e, şey oluşturuldu, e, psikoloji oluşturuldu ülkede, tamamıyla yalan. Terim olarak da bu saçma bir terim. Ya Kürt sorunu diye bir şey olabilir mi? Kürt diye bir sorun olmaz ki bizim.
Cumhurbaşkanı Erdoğan söylemişti ilk, değil mi? Kürt
İşte zaten sorunu kaşıyan kendisiydi. Yani sorunu çıkaranlar onlardı.
Ama çözüm süreci yapıldı. O hayırlı bir iş değil miydi o?
Değildi. Çözüm süreci diye sen Güneydoğu'daki insanımıza, Kürt kardeşlerimize, onlara hizmet götüreyim, onlara sahip çıkayım diye bir şey yapmadın ki. Sen dağdaki teröristi indirdin, davul zurnayla karşıladın. Sen yargılanması gereken insanları yargılamadan bıraktın. Açılım sürecinde vatandaşımıza hizmet edilmedi ki. Bazı odaklara hizmet edildi. Bazı odaklarla iş çözülmeye çalışıldı. Anayasa tartışmalarının sıcak olduğu günlerde bunu da konuşmak lazım. Mevcut anayasamıza göre Erdoğan bir daha aday olamaz. Böyle bir şansı yok. Bu e, erken seçim tartışmaları sadece ve sadece benim gözümde Erdoğan'ın adaylığının önünü açma çabasından başka hiçbir şey ifade etmiyor. Çünkü zaten tepe taklak giden, kamyon e, frene boşalmış kamyon gibi yokuş aşağı sürüklenen bir iktidar var. Ne enflasyonu kontrol altına alabiliyor, ne dövizle mücadelesini yapabiliyor. E şimdi öyle bir ekonomi oluştu ki ülkede gerçekten sefalet söz konusu. İki kez Cumhurbaşkanlığı yaptın, üçüncü kez ben Cumhurbaşkanlığı yapacağım diyemezsin. Hatta Erdoğan normal şartlarda bu seçimde de aday olamazdı. Bak ne diyorum ben? Ben Erdoğan'ın
Ama sistem değişikliğinden dolayı ikinci kez yenilenen kelimesine uymaz dendi.
ama işte dolayısıyla orada da ayak oyunu yapıldı. Anayasa olarak olamazdı. Bak ben ne diyorum? Diyorum ki Erdoğan aday olsun. Erdoğan'ı yen. Benim derdim burası değil. Benim derdim şu. Eğer sen anayasa diyorsan, ülkenin yasalarına, kanunlarına uyması diyorsan Erdoğan'ın aday olamayacağını söyleyeceksin. Anayasa var diyorsak, buna uymamız gerekiyor diyorsak bu anayasaya göre Erdoğan aday olamaz. Dolayısıyla şu anda işte Erdoğan Kasım'a kadar sandık gelsin, aday olsun, biz onu yeneceğiz. Ya bu anayasaya uygun bir cümle değil ki. Siz anayasaya uymadığı için iktidardan düşürmek istediğiniz Erdoğan'ı anayasaya uymayarak bir yöntem belirleyip iktidardan düşürmeye çalışıyorsunuz. E bu olmaz. Bu yanlış.
Anayasaya uyun. Deyin ki benim anayasam senin adaylığını kabul etmiyor. Ha sen aday oldun, ben de bunun önüne geçemiyorum, engel olamıyorum. Tamam, bir daha yarışalım. Yarışmakta problem yok. Ama sen aday olamazsın kardeşim. Bunu söylememiz lazım. Çünkü anayasaya bağlılık bunu gerektiriyor. Veya hükümet siyaseti dinle birleşik bir siyaset yaparlar. Ben bunu asla kabul etmem. Asla da yapmam. Doğru da bulmam. Dolayısıyla öyle bir e, kesişim noktamız da çok kolay kolay olmaz. Çünkü ben yaptığım bir şeyi adaletle, hukukla tesis etmenin peşinde biriyim. Din kişinin kendi yaşantısı, kendi ihtiyacıdır.
Sizin için laiklik çok önemli değil mi?
Çok çok önemli. Laiklik olmasaydı emin olun biz toplum olarak çok büyük oranda Müslüman olamayacaktık. Ben bunu inanarak söylüyorum.
O derece diyorsun.
O derece söylüyorum. İran'a bakın. Çok basit bir örnek. İran'a dönün bakın. İran'da insanlar ülkeyi terk etmek için yol arıyorlar. Bizi burada muhafaza eden laiklik, bizi FETÖ'den koruyan da, bizi zararlı unsurlardan koruyan da her zaman laiklik olmuştur.
O zaman siz
Rahatlıkla ibadet edebilen, dini yaşantısını sürdürebilen bir insanım. Sadece ben değil, ailem, çevrem, arkadaşlarım, bir sürü tanıdığım insan var. Bu ülkede laiklik olmasaydı biz bunları yaşayamazdık. Buna inanarak söylüyorum. Bugün laiklikle kavga eden benim güzel kardeşim de o yaşadıklarını yaşayamazdı, onu bilsin. Yaşayamazdı. Çünkü laiklik nedir biliyor musunuz? Laiklik esasında hani tanımına falan girmeyeceğim. Bizim hayatımızdaki etkisine gireceğim. İnandığımızı yaşayabildiğimiz düzendir. Aksi haldeki düzen başkasının inandığını yaşadığımız düzendir. Biz başkasının inandığını yaşayacaktık. Ben bugün kendi inandığımı yaşıyorum. Ve ben bunu Atatürk'e, kurduğu cumhuriyete ve laikliğe borçluyum. Ama siyaseti borçlu olduğum için yapmıyorum. Tekrar altını çizeyim. Siyaseti burayı sevdiğim için yapıyorum. Gerçekten ben bu ülkeyi seviyorum. Bu ülkenin bu ülkenin insanına zulmedildiğini düşünüyor ve inanıyorum. O yüzden siyaset yapıyorum. Bu, bu kavramlar farklı. Bu borç kavramını kullananlara da bence vatandaşımız biraz mesafeli yaklaşsın. Çünkü borç ne kadar? Değil mi? Ne zaman bitecek? Vadesi ne? Ha, bittiğinde nasıl olacak? Ne, sen mi artık alacaklı olacaksın? Ne alacaksın? Hani bu borç alacak ilişkisi devletle, vatandaşla, siyasetçi arasında asla kurulmamalı. Onu da söyleyeyim.